Gece beslenmesini nasıl kesebilirsiniz? Gece beslenmesini kesmeli misiniz? Bebeğiniz dokuzuncu ayını tamamladıysa, kilo alımı iyi ve herhangi bir durumu yoksa dokuzuncu aydan itibaren gece beslenmesi kesilebilir. Ancak bu tamamen anne ile bebek arasındaki ilişkiye bağlı. Mesela anne çalışıyordur, gündüz çok emziremiyordur. Bunun için gece emzirmeye devam etmek istiyordur. O zaman kesmek zorunda değilsiniz tabii ki. Ama genelde şöyle bir şey oluyor. Belirli bir zamandan sonra bebek sırf alışkanlıktan, aslında acıktığından değil, sürekli uyanarak meme istiyor. Böyle bir durumda müdahale etmeniz iyi olabilir. Ben bunu şu şekilde anlatıyorum. Mesela çocuk gece beş kere meme için uyanıyorsa dört defasında meme verip bir defasında meme vermeden pışpışla geri yatırmaya çalışıyoruz. Daha sonra bu sayıyı üçe, ikiye, bire azaltarak en sonunda tamamen kesmeye çalışıyoruz. Bu süreçte bebek eğer anne tarafından geri uyutulmaya çalışılırsa zor olabiliyor. Çünkü memenin kokusunu alıyor ve tekrar istiyor. Burada devreye babalar giriyor. Babalar veya evde yardımcı olabilecek başka biri varsa meme verilmeyeceği uyanmada onların bebeği tekrar uykuya geçirmesi daha iyi olacaktır. Böylece yumuşak bir geçişle bebeğiniz gece beslenmesini sonlandırabilir.